Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki 23 aboneye geldik. Gördüğünüz gibi burada PSG'li kartlarımız var. Demiştim ki 23 aboneye gelelim. PSG'li kartlarımızı, yani kartlarımı göstereceğim demiştim. Burada Messi'miz var. Severler bazı kişiler. Messi. Burada Mbappe'miz var. Hatta Mbappe'li şarkımız var. Adımı kunay kunay kuş Kylian Mbappe diye. 2022 altın ayakkabı sahibi bu Mbappe. Neymar var. İnanılmaz top kontrolü var. Ha, çalımları da çok iyi. Bir de burada Hakimi var. Akraf Hakimi. Evet arkadaşlar. Mesela Messi, Mbappe, Neymar'ı ve Hakimi'yi sevenler vardır aranızda tahminime göre. 24 aboneye gelirsek Real Madrid kartlarımı göstereceğim. Hepinize bay bay, hoşça kalın, kendinize iyi bakın, bay bay.